Evet, şimdi gelelim kuru fasulyenin faydasına. Bu kısaca anlattığım şeylerden sonra ne yapmamız lazım? Diyeceksiniz ki bizde para yok ki. Neyle yatırım yapacağız? Valla bir şekilde 100 lira da olsa bir şey bulacaksın kardeşim. Amelelik mi yaparsın? Tamam mı? Bir yerlerde gider paspas mı çekersin? Çalışırsın, çabalarsın. Bir 100 lira da olsa bir para bulursun. Ve bunu her ay düzenli olarak bulmak zorundasın. Neyden fedakarlık edeceksen et. Yani neyinden fedakarlık edeceksen. Veyahut da fazla mı çalışman gerekiyor? Ha, çalış ama o parayı bul. Ha, ben sana git de gayrimeşru iş yap demiyorum. Zaten onları yapıyorsan buna ihtiyacın yok. Buradaki bilgilere zaten ihtiyacın yok da. Ama yasal olarak bir iş yapmaya çalışıyorsak bir tasarruf yapmak zorundayız. Öyle veya böyle. Aksi takdirde günü geldiğinde ne harcayacak bir paranız bulunur, ne size borç verecek bir banka bulabilirsiniz. Ve üzgünüm, etrafınızdaki eş, dost, akraba da sırtını döner, telefonlarını meşgule alır, 5 kuruş yardım etmez, edemez çünkü. Onun da durumu farklı değil. Yani çok çok iyi bir durumu yok. O zaman yapmamız gereken şey şikayet etmeyi bırakıp bir çözüm yolu bulmak. Çözüm yollarından bir tanesi de işte bu piyasalar. Ama bu piyasalara bodoslama gözü kapalı giremezsiniz. Neye girdiğiniz, ne aldığınız, kaça aldığınız, kaça sattığınızı bilmek zorundasınız. Aksi takdirde evet beni de burada tokatladılar, şu kadar zarar ettim hikayelerinden bir tanesini de sizi de katarlar. İşte yapmanız gereken ne? Bu işi ucundan kıyısından neler, nasıl yapılabileceğini öğrenmek. Birincisi, herkes gibi siz de bunu internette bir sürü ücretsiz eğitimler var. Bir sürü tonla videolar var. İçinden sizin kafanıza en uygun olanı, yatanı şöyle bir izleyebilirsiniz. Bakabilirsiniz. Sonra onu kendi kararlarınızı sanal olarak test edebilirsiniz. Mesela işte kendi kendinize dersiniz ki ortada bir para yok, pul yok. 1000 liralık bugün ben şundan satın aldım. O günkü fiyatı yazarsınız. Atıyorum bir ay sonra bakarsınız sizin aldığınız fiyattan yukarı çıkmış mı çıkmamış mı? Kendinize bir test edersiniz. Belki bunu defalarca yaparsınız. Ne zaman hazır olduğunuzu hissederseniz o zaman da piyasanın içine girersiniz. Şimdi şurada mavi bir çizgi var. Şu çubuklar Japon Marubozu çubukları deniyor bunlara. Barları deniliyor. Bunların da ne olduğunu internetten bakabilirsiniz. Çoğunuz biliyor zaten de bilmeyenler de oradan bakabilir.
Bu barlar o günkü fiyatları gösteriyor size. Yani o gün ne olmuş, ne bitmiş, hangi fiyattan açılmış, nereye kadar yükselmiş ya da düşmüş. Onları gösteriyor. Şu mavi çizgi de bir hareketli ortalama. Yani fiyatların hareketli ortalamasını ekrana otomatik olarak çiziyor. Şimdi programlar artık bunları otomatik olarak yapıyorlar. Ben mesela Garanti Bankası'nı atıyorum günlük periyotta 8 günlük hareketli ortalamasını bu grafiğin üzerine attım. Benim alım noktam neresidir? İşte burada görülen grafiğin üzerine, yani 8 günlük hareketli ortalamanın üzerine fiyat şu barlar çıktığı anda alım yapmaya karar veririm. Tabii alım yapmaya karar veririm derken bunun hangi hisse senedi olduğu da önemli. Yani şimdi adını sanını hiç duymadığım, hiç güvenmediğim, hakkında bir sürü olumsuz haber çıkan hisse senedinde efendim fiyat yukarıya doğru gidiyor. Bu dediğimiz şarta da uyuyor hareketli ortalamanın üzerinde. Bu benim tercihim değil. Ben o hisse senedine istediği yere gitsin, paramı yatırmam. Kusura bakmayın. Yani benim şahsi tercihim bu. Buradan bir alım yaptığınızı varsayalım. Burada mesela fiyat kaç para? 7 lira. Şimdi bu fiyat sürekli olarak bakın bu mavi çizginin üzerinde kalmış. Peki şurada bir denemiş. Burayı kırmayı denemiş. Yani satışlar gelmiş. Satışlar gelmiş ama fiyatı bu hareketli ortalamanın altına sarkmamış. Şimdi benim satış kriterimde de şu fiyatın, yani şu çubukların altta şu mavi çizginin üstünde olduğu durum. Eğer böyle olmuş olsaydı şuradan almış olduğum hisse senedini burada satacaktım. Arada işte diyelim ki ben 7 liraya aldım diyelim, 8.80'e de sattım olacak. Yani arada 1 lira 80 kuruş tanesinde bir kar elde etmiş oldum. Ve işin güzel tarafı bundan vergi de almıyorlar. Size nereden buldun diyen de yok. Vergisiz bir kazanç. Ama şimdi böyle bir durum yok. O zaman bana diyor ki bunun altına sarkmadığı müddetçe bu malı taşı bakalım diyor. Dur bakalım. Bakalım nereye kadar gidecek. Nereye kadar gideceğini üzerine tonla tahmin yapılabilir. Ama şunu söyleyeyim. Bütün bu tahminler adı üstünde tahminden ibarettir. Nereye kadar gideceğini bazen o hissenin tahta yapıcısı bile bilmez. Yani şey gibi bu. 10 yıl sonra hava raporu ne olacak gibi bir durum. Yani bunu sadece tahminde bulunabilirsiniz. Tahmininize de yaklaşabilir. Ama %100 hiç kimse her şeyi bilemez. Öyle olsa zaten piyasa oluşmaz. Son derece basit bir al-sat yöntemi.
Bunu pek çok şeye uygulayabilirsiniz. Yani sadece hisse senetlerine değil, pek çok şeye bunu uygulayabilirsiniz. Ne bileyim, satın almak istediğiniz gayrimenkullere, ev fiyatlarına, işte evlere, tarlalara, araçlara, bunlara da uygulayabilirsiniz. Ve size ne zaman al, ne zaman sat vereceğini 3 aşağı 5 yukarı bu grafikler işaret eder, gösterir. Neyse, bundan sonraki videolarda buna daha detaylı olarak değiniriz. Şimdilik sanırım bu kadar yeter. Teşekkürler.